Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yaprak test nasıl oluşturulur ve öğrencilere nasıl atanır onu inceleyeceğiz. Yaprak test oluşturabilmemiz için eğitim sayfasına gitmemiz gerekiyor. O yüzden yukarıda bulunan eğitim sekmesine tıklıyoruz. Alt tarafta raporlar bölümümüz bulunuyor. Raporlar bölümünde yaprak test oluştur sayfasına gitmemiz gerekiyor. Yaprak test oluştur tuşuna tıklıyoruz. Sayfamızda şirketimizi, şubemizi, sınıflarımızı seçtikten sonra yaprak testimizin ismini, dokümanları tanımlayacağımız aralığı seçiyoruz ve alt tarafta hangi öğrencilerimize tanımlayacağımız bölüm geliyor. Şimdi burada zaten üst tarafta sınıfımızı seçtik. Eğer bütün öğrencileri tıklayacaksak tamamına yukarıda öğrenci ad soyad bölümündeki tike tıklayınca tamamını seçebiliriz. Ya da her öğrencinin yanında bulunan tiklemelerle istediğimiz öğrencilere bu atamayı yapabiliriz. Yaprak testimin adını test olarak girdim ve doküman tarihimi belirlemem gerekiyor. Mesela şu an Nisan ayındayız. Nisan'ın 16'sıyla 30'u arasında bu ödevi veriyorum. İşte saat 16.00'dan saat 23.00'a kadar bu ödevi yapması gerekiyor dedim öğrencimin. Öğrencilerimi zaten seçmiştim. Daha sonrasında konu seçimi bölümüne gitmemiz gerekiyor. Ondan önce alt tarafta PDF indirme ve PDF'in içinde cevap anahtarı olsun mu olmasın mı gibi seçeneklerimiz var. Şimdi PDF indirme tuşuna bastığımızda öğrencilerimiz tanımlanan bölgeden PDF'lerini indirebilme şansına sahipler. Cevap anahtarı da içinde cevap anahtarı olsun mu olmasın mı seçeneklerine sahip. Şimdi bir sonraki adıma gidebilmemiz için konu seçimi tuşuna tıklamamız gerekiyor. Tıklayalım. Şimdi ikinci bölümümüz konu seçim bölümü. Şimdi konularımızı seçebilmemiz için ilk önce dersimizi seçmemiz gerekiyor. Burada size tanımlı olan dersi zaten otomatik olarak geliyor. Birden fazla branş tanımlıysa da arasından seçme şansına sahipsiniz. Onun yanında yaprak testin şablonu var. Burada sizler için 12 soruluk, 16 soruluk, 20 soruluk, 30 soruluk ve 40 soruluk şablonlarımız var. Mesela 20 soruluk ben seçtim. Şimdi sağ tarafta ise size özel oluşturduğumuz soru havuzumuz var. Buradan da size özel havuzu seçmeniz gerekiyor. Buradan seçtik ve alt tarafta hangi konu başlıklarından bu yaprak testimiz oluşsun istiyoruz. Bunu görüntülememiz gerekiyor. Şimdi burada matematiğin hem TYT hem AYT matematik konuları listelendi. Buradan ana başlıklar üzerinden ilerleme şansına sahibiz. Ya da alt başlıkları ve onun alt başlıklarından da ilerleme şansına sahibiz. Şimdi ben burada temel kavramların yanındaki bütün kutucuğu işaretlerken sayı basamaklarında sadece işlediğim mesela bölümler var. Sadece o işlediğim bölümlerdeki kısımlardan ödev vermek istiyorum. Şu altta kalan iki bölümde mesela ne yaptık? Dersi bitiremedik. O yüzden o iki bölümden öğrenciler soru görsel istemiyoruz. Bunları yaptıktan sonra filtremizi de sağ üst köşeden seçtikten sonra bize bu seçtiğimiz 20 sorunun zorluk düzeyleri neler olsun diye bir soru çıkıyor aslında karşımıza. Burada Bir zorluk düzeyinden 5 zorluk düzeyine kadar bir aralığımız var. Biz bunları hemen dağıtalım. Zorluk düzeylerimizi burada dağıttım. İşte bu daha çok 3. ve 4. zorluk düzeylerinden ortalama soruların olduğu bir bölüm. Altta bize 3 tane soru karşılıyor. Sıfır hata kitap soruları kullanılsın mı? Kişi özel kitaplardaki sorular kullanılsın mı? Öğrencilerin denemelerdeki sorulara da katılsın mı? Aslında burada kurumlarımızın isteği üzerine yani öğrencilerimizin daha önce karşısına çıkan kişi özel kitaplar olur, girdiği denemelerdeki sorular olur. Bunlar karşısına çıksın mı çıkmasın mı seçenekleri var. Bunları tıkladığımızda çıksın demek istiyoruz aslında. Herhangi bir işaretleme yapmazsak yaprak test hesapla bölümüne geçiyoruz. Aslında burada sistemimiz seçtiğimiz zorluk düzeylerinden rastgele otomatik olarak soru düzeylerine dağıtmış oluyor. Soruları göster bölümüne gittiğimizde ise hangi soruları sistemimiz bize seçmiş, biz bunları değiştirmek istiyorsak da nasıl değiştirebiliriz görüntülüyoruz. Şimdi 20 tane soruyu tek tek burada aslında görüntülüyoruz. Buradan gördüğünüz gibi sorularımız listelenmiş. Mesela ben bu soruyu gördüm. Soruyu beğenmedim veya işte buradaki soruda bahsedilen kazanımlara ben dokunmadım. Bu soruyu istemiyorum. Hemen sağ tarafta konuların listelendiği bölüm var. Buradan konumuzun ismini değiştirip soru değiştir bölümüne tıklayınca istediğimiz soruyu da değiştirme şansına sahip olabiliyoruz. Buradan 20 soruyu da görüntüledik ve bütün sorulara onayımız var. Sol üst köşede yer alan kaydet ve onayla tuşuna basmamız gerekiyor. Ona bastığımızda öğrencilerimizin seçtiğimiz tarih aralığında sorularımız tanımlanmış oluyor ve bizim karşımıza da bir PDF çıkmış oluyor. Hemen birlikte bir basalım ve PDF'imizi görüntüleyelim. PDF'imiz açıldığında ise sol üst köşede sizin logonuz yer alacak. Üst tarafta yaprak teste verdiğiniz isim, orta tarafta yine sizin kurumunuzun ismi olabilir ve seçtiğiniz sorular bu şekilde listeleniyor. Alt tarafta ise hangi kurum için kim tarafından hazırlandığı bilgisi de yer almaktadır. Yaprak testimizi hazırlama kısmımız bu şekildeydi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.